Gel benim bir tanem. Gel, gel yavrum. Aman da ölür annesi. Geç annem şuraya otur. Otur paşam. Ben şimdi senin karnını doyururum.
Yok anne canım bir şey istemiyor sağ ol.
Aa, istemiyor olur mu be? Kahvaltı etmeden işe gidilir mi? Senin karın bilmez böyle şeyleri. Ama öğrenecek. Öğrenecek ya da gidecek. İki kere iki, dört.
Sen niye kendi evinde kahvaltı yapmadın ki Börülce?
Gelin küsmüş buna.
Hayda! Ne oldu ki?
Bir şey olduğu yok abicim. Sadece kırk yılda bir gelen annesiyle babasına miting yapan işçi muamelesi yapıp püskürttük. Onlar da arkalarına bakmadan kaçtılar ya. Ona darılmıştır.
Ya bunda darılacak ne var ki? Bu bir yaşam savaşıydı. Ve bu savaşta bir taraf ölecek, bir taraf yaşayacaktı. Ve biz yaşam hakkımızı koruduk, o kadar.
Ya ben size haksızsınız demiyorum ki baba. Sadece Ece de haksız sayılmaz diyorum.
İyi de iki taraf aynı anda haklı olamaz ki. Ya Nalan yok ya, bir an onun yerine geçtim gibi oldum şimdi. <laughs>
Abi kalk biz gidelim hadi, geç kalacağız.
Olmaz oğlum, dur. Bir lokma bir şeyler ye. Aa, çocuğum, yemeden çıkılmaz.
Anne aç değilim gerçekten.
Al şunu eline, ye ye gidersin. Al biraz da çayını iç gel. Heh, hadi.
Hadi abi.
Benim hadi, hadi.
Hadi. Hadi abi hadi.
Allah korusun seni, Allah korusun. Sen de yeter artık, yedin sabahtan beri.
Yiyorum, bırak, aç kalma. Aç kalma, şekerin düşer, kan şekerin düşer.
Hadi paşam, at çocuğumun ağzına, at. At yavrum.
Ne?
Şey, bende bir şey yok Hasılam da sende var gibime geldi. Ha, belki anlatırsın diye de bakıyorum.
Bende de bir şey yok. Hamile kadınlar böyle ara sıra sinirlenip etrafa kötü kötü bakarlar Sıddık.
İyi, e, ben gideyim o zaman.
Anlamıyor ki salak. Böyle zamanlarda ilgi lazım, şefkat lazım. Tabii bunun için önce adam gibi bir adam lazım. Bunun gibi zırtapozu değil.
Ya Hasıla, hani Hurşit var ya, o bana para verdi.
Ne? Var.
Dedi ki git dedi böyle üç beş tane kavun karpuz al dedi. Böyle soğuk soğuk yiyelim dedi. Ha bir de bütün bir kuzu al dedi.
E sen de gittin aldın.
Yo almadım.
E, parayı ne yaptın?
Parayı da geri aldı.
Şimdi parayı verdi.
He.
Bunları al dedi, parayı geri aldı.
Ee?
Madem parayı geri alacaktı niye verdi?
Onu bilmiyorum Hasılam, o yüzden ben de sana soruyorum.
Bunları adam gibi mi söyledi yoksa böyle bağırarak mı?
Vallahi yedi mahalleden duyulacak kadar bağırdı.
Ha. E o zaman bunları sana al diye değil, koca karı duysun diye söylemiş.
Ha?
Yani bak koca karı biz zenginiz ha demek istemiş. Ya.
Ha. Hasıla.
Hı.
Ne akıllı karısın ha.
Ya şu körle yatan şaşı kalkar laf var ya. Kesin yalan ha. Kesin. Kolay gelsin hanımım.
Sağ ol Hasıla. Gel canım. Ne var?
Beni gösteriyor ve bu adamın duymaması gereken bir şey söyleyeceğim diyor.
O zaman niye oturuyorsun Cahit?
E niye burada söylüyor? Gidin mutfakta söylesin.
Cahit.
Tamam dedim ben gidiyorum. Yani başka bir ev tutacağım ve oraya yerleşeceğim ha vallahi ya. Aa.
Ne var?
Şu Sacide'nin kızı Macide vardı ya, onu gördüm ben. Hı, yeni bir gelin adayı varmış. Bu seferki çok iyi diyor.
Getirsin o zaman. Yalnız acele etme. Cahit amcanı gönderelim, ondan sonra gelsin. Ben sana söylerim. Oldu.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.